Muhasebe derslerinde konumuz bilançonun temel denkliği. Bilançodan arkadaşlar bahsettik. Bilançonun şeklinden bahsetmiştik. Şimdi de bilançonun da geçen dersimizde bahsettik varlık kaynak dengesinden. Bilançonun temel denkliği demek arkadaşlar, bilançoda yer alan bütün varlıkların mutlaka bir kaynağı olmak zorundadır. Çünkü bir varlık alabilmeniz için elinizde bir kaynak olmalıdır. Bu kaynak kendi sermayeniz olabilir veya yoksa sermayeniz borç olabilir. Ne kadar kaynak bulabilirseniz o kadar varlık sahibi olabilirsiniz. Kısaca bilançoda her varlığın mutlaka bir kaynağı vardır. Varlık ve kaynak toplamları mutlaka birbirine eşit olmalıdır. Buna bilançonun temel denkliği denir. Evet arkadaşlar. Bilançodaki varlık ve kaynak kavramı son derece önemli demiştik. Varlıklar işletmenin sahip olduğu değerleri gösterir. Kaynaklar da bu varlıkların sağlandığı yerleri gösterir. Dolayısıyla mantık olarak bu iki dengenin sağlanması gerekir. Varlık ve kaynak dengesi mutlaka her zaman birbirine eşit olmalıdır. Yani sizin ne kadar varlığınız varsa o kadar da kaynağınız bulunmalı. Veya kaynağınız ne kadarsa, yani mesela örneğin sermayeniz ne kadarsa o kadar varlık alabilirsiniz. Bu denge hiçbir zaman arkadaşlar bozulmaz. Dolayısıyla bu denge bozulmadığı için buna bilançonun temel denkliği denir. Bilançonun temel denkliği arkadaşlar varlık ve kaynak toplamının, yani aktif ve pasifin, diğer bir ifadeyle aktif ve pasif toplamının her zaman birbirine eşit olmasıdır. Bilançonun temel denkliği. Bu son derece önemlidir. Biz bu bilançonun temel denkliğinden faydalanarak işletmelerin açılıştaki envanterini yapacağız. Sermayesini hesaplayacağız veya başka kaynaklarını hesaplayacağız. Veya ara tarihlerde bilanço düzenlediğimiz zaman hesapların, işlemlerin kontrolünü sağlayacağız gibi bilançonun temel denkliğinden faydalanarak bilançoyu düzenleyeceğiz. Şimdi varlıklar eşittir kaynaklar arkadaşlar. Şurada biz formüle dökülmüş bir şekilde size anlatmaya çalışalım biraz da. Her zaman arkadaşlar varlıklarla kaynaklar eşit olacak. Yani her ne kadar varlığınız varsa o kadar da kaynağınız olmak zorunda. Aksi bir durum düşünülemez. İki taraf da eşit olacak. Bu ne demektir? Aktif eşittir pasif. Bilanço biliyorsunuz aktif ve pasif diye ayrılır. Sol tarafı aktif, sağ tarafı pasiftir. İki taraf da eşit olacak. Yani aktifi de varlıklara da açacak olursak ikiye ayrılırdı. Dönen varlıklar, duran varlıklar. Dolayısıyla bu ikisinin toplamı pasife eşit olmalı. Yani kaynaklara eşit olmalı. Kaynakları da üçe ayırıyorduk. Kısa vadeli yabancı kaynaklar, uzun vadeli yabancı kaynaklar ve öz kaynaklar. Yani dönen varlıklarla duran varlıkların toplamı kısa vadeli kaynaklar, uzun vadeli yabancı kaynaklar ve öz kaynakların toplamına eşit olmak zorunda.
Şimdi sermayeyi bulmamız için arkadaşlar, sermaye her zaman işletmenin öz kaynağıdır. Yabancı bir kaynak değildir. Yabancı kaynaklardan bahsedilen banka kredileri, borç senetleri gibi kaynaklardır. Sermaye her zaman öz kaynaklardır. Dolayısıyla biz bu öz kaynakları ayırdığımız zaman varlıklardan, yani dönen varlıklar, duran varlıklardan kısa vadeli yabancı kaynak ve uzun vadeli yabancı kaynağı çıkardığımızda işletmenin öz kaynağını buluruz. Yani sermayesini buluruz. Bu devamlı karşımıza çıkan ileride sorularda olsun, testlerde olsun bir konudur arkadaşlar. Sermaye bulma konusu. Bizim yapmamız gereken varlıklardan yabancı kaynaklara çıkarmak olacaktır. Bu şekilde işletmenin öz kaynağını bulmuş oluruz.